İbrahim amca.
Evet efendim.
Aynı söz verdiğimiz gibi. Şimdi süsleyemedik ama böyle getirdik sana bunu.
Allah senden de razı olsun kardeş.
Ne yapıyorsun başka? Kendine bakabiliyorsun değil mi?
Bakıyorum canım, çok şükür.
Az buçuk şey yapıyorsun.
İdare ediyorum.
Peki bunu şimdi kursak sen sürer misin bunu?
Bunu uzak gittiğim yere sürerim. Ulu camiye falan giderken sürerim.
Tamam. Sen kullanmayı aynısı mı? Kullanmayı biliyor musun?
Kullanıyorum canım.
Haydi bakalım. Bas gaza. İbrahim amca.
Evet.
Güle güle kullan.
Sağ olun, Allah
İnşallah iyi günlerde kullan. Evet İbrahim amca. Hazreti Ebu Bekir Camisi'ne rahat gidersin bundan sonra.
He he, bu uçak aynı uçak uçak.
Uçak gibi değil mi? <laughs> İyi olur.
Bunu sen bana verdin ha. Sen doğru cennetlik.
Ya bunu milletimiz verdi. Ben cebimden de vermedim. Belediyenin imkanları, milletin imkanlarını millet kullanacak.
Hepsi de Allah için.
Allah hepsinden razı olsun. Bakalım geliyor mu?
Aferin müsaade.
Yani onu tam ha, önce power düğmesini açacağız.
Gel abi.
Vallahi İbrahim amca bu işin profesörü olmuş. Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Direkt girer mi cennete?
O doğru cennetlik bu.
Allah razı olsun inşallah. Allah razı olsun.
O cennetlik abi bu.
Allah ondan razı olsun. Yolunu açık etsin.
İş bitti değil mi? İş bitti alayım. Her şey akıldan, akıl var adamda değil mi?
Çok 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 çok.
Akıl var
Bize müsaade.
Müsaade sizin.
Biz tekrar geliriz bir ihtiyaç olursa.
Sağ ol, sağ ol.
Haydi hayırlı Ramazanlar.
Sana da hayırlı günler, hayırlı işler.
Hayırlı iftarlar. Allah razı olsun. Haydi Allah'a ısmarladık.
Size de Allah'a ısmarladık, güle güle gidin.
Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz size de. Allah razı olsun.